Siftah. Siftah balığımız geldi. Arkadaşlar. Maşallah şunun büyüklüğüne bak. Canını yiyeyim senin.
Nereye atalım?
Aha şeyin içine. Ha.
Olur mu ya sonra?
Dur o zaman onu şeye atak abi bir dakika.
Bu poşeti poşet.
Poşetin içine.
Poşeti.
Poşetin içine. Bir dakika. Aynen öyle.
Heh, pardon baba.
Tamam. Önemli değil. Siftah balığımızı tuttuk şimdi. Geldik şimdi kardeşimle beraber. Bu var ya bu. Balıkçıların kralı. Balığı, balık tutmanın püf noktalarının hepsini bana kardeşim öğretti. Kardeşim öğretti bana balık tutmanın püf noktalarının hepsini. Arkadaşlar, işte burası böyle bir yer. Oltumu da oturdum böyle var ya, oh, canavar gibi. Benden kralı yok şu an için. Oltuma da oturmuşum böyle yemyeşil, arkam yeşil. Bak. Bu taraf böyle, kardeşim attı gene ikinci oltayı. Bir tane. Dur lan, dur lan şerefsiz. Balık ne biçim vuruyor. Patküt patküt vuruyor. Maşallahı var canım. İyi tuttuk. Siftah bir. Dur oğlum dur dur. Şerefsiz. Ayağımla tutayım yenini şöyle kaçmasın. Bir daha boynunu kır şey. Şey derken ben öyle yapıyorum. Normal balıkçıların yaptığı gibi.
Ben öldürmüyorum balığı baba, ben şey yapıyorum. Ben balığı koyuyorum normalde suya, fazla tutmadım mı atıyorum tekrar.
Yok yok bunları götürürüz abi bunları.
Hayır anlamadım ne diyorum.
Ha.
Yani bir...
Yarın yarın kurban bayramı. Şimdi millet millet kurban kesiyor, biz balık balık yiyeceğiz. Balık balık balık. Bağırma lan, ne bağırıyorsun oğlum? Bağırırsan ben bağırırım burada. Sen bağıramazsın. Bak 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 bak. Bak nasıl sıçrıyor bak. Görüyor musun arkadaşlar? Poşetin içinde ne biçim sıçrıyor. Güzel yer. Abi ne kadar güzel yer biliyor musun? Üf, şahane bir yer ya. Arka tarafımız ormanlık. Ondan sonra burada villalar var. Şurada bak. Finlandiya'nın en pahalı yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Oturduğumuz yer bak buradan da buradan da de, direkt devam ediyor denize doğru. Burası da deniz. Oğlum hiç boşa cımırdama, ayağımın altındasın.
Ha buna yine vurdu indirdi aşağı baba. Biliyor musun?
Hadi kardeşim benim şöyle bir. Büyük vallahi indirdi dediğin gibi.
Evet.
<coughs> Arkadaşlar bak size balık tutarken küçük küçük balıkları tutuyoruz şunlardan. Bunlardan yakalıyoruz. Bunlarla tutuyoruz. Canlı balık yani. Canlı balığı e, şey yapıyoruz. Bak arka tarafımız orman. Ormanın içinde evler de var. Görüyor musun arkadaşlar? Yağmur yağsa bak burada bu yukarıda ağaçtan buraya hiç yağmur değmiyor. Aha bu da benim padişah koltuğum. dört yüz kiloluk adam otursa dahi bir şey olmuyormuş. Kardeşim öyle söyledi. Sizler gene aşağı gelecek bak.
Ne?
Orada var herhalde yorum. Aşağı indi gene.
Ne var?
Şu oltada.
Endirsin, biz ne istiyoruz? Önemli olan alsın. Endirse, endirmesi boştur baba. Anlatabildim mi?
Var mı bir şey?
Şimdi alır abi.
Ama içime doğuyor bir tane büyük bir balık gelecek şimdi.
Tutacağım tabii ya. Nereye gidiyoruz? Ben tutmasam kim tutsun ya? Baba.
Aynen öyle.
Ayıp ya bu laf.
Balık, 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 balık.
Laf mı ya baba? Kesin tutarız şimdi böyle. Ben de beş kilolu bir tane tutacağım bugün. İçimden gel.
Allah'ına kurban senin. Bir de şuralara atıyordum Sezer. Ee, oralara attığımızda da iyi geliyor.
Atıyorum. Atıyorum atıyorum da şimdi şeydi. Denemek için önce burayı deneyeyim, sonra bunu o tarafa koyacağım. Bunu buraya, üç tane bunu kullanmayacağım baba. Şey, şey ufak.
İğnesi mi ufak?
He, yok iğnem kalmamış baktım.
E söylesem benim şeyde vardı. Ee,
Unuttum vallahi, aklımdaydı dedim söyleyeyim sana, unuttum. O önemli olan bunu buldum.
ha.
Aha bunu alıyor. Ha bunu da alıyor, bunu da alıyor baba. Gel.
Aha. Vallahi geliyor.
Şimdi alıyor, ona da dikkatli ol dur. Acele yok. Çünkü yemimiz büyük.
Bazen ufaklar işte vuruyor. Çekemiyor baba.
Ha.
Vurup vurup bırakıyor. Bak buna da vurdu, ona da vurdu. İkisini de alamadı pezevenk. Bakalım ne zaman alıyor.
Ama gene onu aşağı getirdi ha. Bayağı bir aşağı indirdi.
İndirdi işte, çekiyor öne, yem... yemiyor yemi. Abim o ufak abimler var ya.
Ha.
Baba bir dakika oturup sorabilir miyim?
Tabii.
Ben çekmiyorum. İşim bitti mi?
Ben bakarım.
Ya sen bak içine de. Ben görüyorum da sana söylerim hangisi. Abi.